Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, aklımdaki kişi bana ne söylemek isterdi? Tam şu anda karşımda olsaydı, bir masa başında karşılıklı oturup bir kahve içiyor olsaydık ve hakikaten içinden geçenleri hiç kimseden korkmadan, hiçbir şeyden korkmadan, çekinmeden bana içini dökse bana ne söylemek isterdi? Neler anlatırdı bana? Bunlara bakacağımız bir açılım yapacağız sevgili arkadaşlarım sizlerle birlikte. Hiç uzatmay- uzatmayacağım çünkü gerçekten ben de merak ediyorum. Bir içini açalım bakalım. Şöyle patır patır masaya dökülsün. Aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, size söylemek istedikleri nelermiş bir bakalım. Tabii ki bunları konuşacağız. Bir de yakın geleceğe de bakıyoruz. Biliyorsunuz ki ben her zaman başlıkları atıyorum. Onlara bakıyoruz başlıkta söylediğim konulara ve tabii ki de sonrasında da yakın gelecekte bir gelişme olacak mı? Bir şeyler olacak mı? Bunlara da bakıyoruz her zaman biliyorsunuz ki. Ya. <laughs> Sen, aa, tamamdır. Evet, hemen bakıyoruz. Ve anlık enerji. Hasret, bağışlamak, korku ve deneyim. Hadi bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım. İtaatkar. Evet. Hadi başlayalım şimdi.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle bir anlık enerjisine bir bakacağız. Bize gerçekten de ne anlatmak istiyor? Karşımıza aldık. Aklımızdaki kişiyi şöyle bir karşımıza oturttuk, yerleştirdik sevgili arkadaşlarım. Ve e, bakalım anlat bana diyoruz ya, ben şimdi onun size neler söylemek istediğini, size neler anlatmak istediğini teker teker e, kartları yorumlayarak e, kendi ağzımdan aktaracağım. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Hasret, özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Bu kişinin sizi çok özlediği görünüyor. Yani bu açılımı şöyle söyleyeyim. E, ilişkisinde her şey mükemmel gidenler izlemesinler. Ya ex partner için dinlesinler ya da ilişkiniz vardır, devam ediyordur ama partneriniz size kötü davranıyordur, e, size ters davranıyordur, soğuk davranıyordur, işte küsmüştür, kavga etmişsinizdir, aranızda sorunlar vardır. Sizler bu açılımı dinleyebilirsiniz. Çünkü bu kişinin sizi gerçekten de özlediği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü, kendisini üzgün hissediyor, hasret duygusu içerisinde. Ve bu kişi aslında bakarsanız bağışlanmak istiyor sevgili arkadaşlarım. Bir şey yapmış. Günah çağrı geldi. Yıkılan kule geldi. Bu kişi sizin kalbinizi çok kırmış. Ya birdenbire sizi pat diye terk etmiştir, ya sizi aldatmıştır, ya size yalanlar söylemiştir. Bir şekilde sizin kalbinizi çok kırmış bu ilişki içerisindeyken. Ve kesinlikle bağışlanmak istediği görünüyor. Yaptığı şeyin yanlış olduğunun farkında. Size ya ihanet yapmış, ya dediğim gibi terk etmiş, ya size yalan söylemiş, bir şekilde kalbinizi kıracak, sizi üzecek bir şeyler yapmış ve bundan dolayı da kendisini gerçekten de çok kötü hissettiği görünüyor ve affedilmek, bağışlanmak istediği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Korkuları var. Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik ve kaybetme korkusu. Şimdi diyeceksiniz ki madem o kadar özlüyor, madem beni o kadar böyle seviyor, benim, benim tarafımdan bağışlanmak istiyor madem, neden gelmiyor? Neden aramızı düzeltmek için bir şeyler yapmıyor, çaba sarf etmiyor diye soruyorsunuz tabii ki siz şimdi içinizden. Diyor ki korkuyorum. Senden gizlediğim şeyler var. Benim senden sakladığım şeyler var. Senden gizli yaptığım şeyler var ve bunların ortaya çıkmasından ve bu konu yüzünden de senin benden tamamıyla vazgeçmekten, yani seni kaybetmekten korkuyorum diyor. O yüzden bu adımları atamıyorum sana karşı diyor. Deneyim. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübe ile yaklaşma. Çünkü diyor ki daha önce ben bunları tecrübe ettim. Böyle şeyler yaşadığımda karşılaştığım şeyler kötüydü, olumsuzdu. O yüzden de deneyimlerinden yola çıkarak, daha önce yaşamış olduğu ilişkilerdeki travmatik durumlarından yola çıkarak ya da daha önce yaşadığı ilişkilerdeki olumsuzluklar ve negatifliklerden beslenerek korktuğu görünüyor sevgili arkadaşlarım, bilginiz olsun.
İtaatkar, teslim olmak, boyun eğmek, karşı koymamak, kendini vermek ve pes etmek. İşte bu yüzden hasretle sizi özlediği halde adım atmıyor. Diyor ki ben bu korkular yüzünden, daha önce yaşadığım deneyimler yüzünden, daha önce yaşadığım ilişkilerdeki e, o tecrübeler yüzünden sana gelmeye korkuyorum. Şu anda kendimi teslim ettim. Tamamıyla kurban psikolojisinde. Tamamıyla diyor ki aslında seni seviyorum, seni özlüyorum, e aşığım sana, aşığım sana ama ben şu anda e, böyle uzaktan uzağa seni izleyip iç çekip hayatıma devam ediyorum. Adım atamıyorum, kendimi bu duyguya teslim ettim diyor. Çünkü şu anda yapabileceğim bir şey yok. Şu anda e, zamanı geriye çeviremem. Anlık olarak şu anda enerjim yok. Bir şeyleri düzeltmek, toparlamak için bir enerjim yok. Korkularım, kaygılarım var. O yüzden de ben bu duruma teslim oldum. Aramızdaki bozukluğa, kırgınlığa ya da ayrılığa teslim olmuş durumdayım diyor sevgili arkadaşlarım. Size bunları söylüyor. Peki duygularıyla alakalı da konuşsun, bize bir şeyler söylesin. Burada ne var biliyor musunuz? Birbirinize geçmişsiniz. Yani kopamayışınızın sebebi bu. Sizi terk ettiyse ya da size kötü şeyler yap-, yaptıysa da buna rağmen siz de ondan vazgeçemiyorsunuz ya. İşte bunun sebebi siz birbirinize ke-, kenetlenmişsiniz, kilitlenmişsiniz. Duygu olarak ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız birbirinize böyle bir bağlılığınız söz konusu. Erimişsiniz, birbirinizde erimişsiniz ve birbirinize geçmişsiniz. O yüzden dolayı da her ne kadar bu kişi bir şeyleri askıya almış olsa da, evet, burada ya genel olarak kolektifte zaten bu enerji hep çıkıyor. Ben de vallahi anlatmaktan usandım ama yapacak bir şey yok. Bu kişi size bir ihanet yapmış olabilir. Zaten korkuları var dedik ya, çok yüksek ihtimalle böyle bir şey ama bu illa ihanet olacak diye bir şey yok. Bunlar kolektif açılımlar. Yani çoğunuzda ihanet var. Bilginiz olsun. Zaten sakladığı, gizlediği, korktuğu şey de bu. Gelmeye çekindiği şey de bu. Ee, ama bazınızın ilişkisinde bu bir ihanet değildir de sizin arkanızdan bir iş çevirmiştir. Odur mesela, ondan korkuyordur. Ya da işte bazılarınızın ilişkisinde size yalan söylemiştir. Onun ortaya çıkmasından kaçıyordur, korkuyordur gibi gibi. Sizler türetebilirsiniz ama çoğunlukla bir ihanet söz konusu gibi görünüyor. Ee, bir tek gecelik bir şey yaşamış olabilir. Hep söylüyorum, daha çok cinsel duygularıyla, tutku enerjisiyle yaşadığı bir şeyler olduğu görünüyor. O yüzden dolayı da yaptığı şey yüzünden aslında size geri dönmek istese de, aslında tamamıyla dönüş enerjisi içerisinde olsa da, çünkü sizi seviyor ve sizi özlüyor. Bu sebeplerden dolayı da, e, işte sizinle, e, nasıl diyeyim, Ee, aslında gelmek isteyip, aslında birlikte olmak isteyip, aslında bir araya gelmek isteyip, e, aranızdaki sorunları çözmek isteyip bu dönüş enerjisinde olmasına rağmen bunu yapamıyor. Cesaret edemiyor. Bunu yapmak için cesaret edemiyor. O yüzden dolayı da bir şeyleri askıya almış. Bir şeyleri askıya almış, zamana bırakmış. Biraz zaman geçsin, sonrasında konuşalım, sonrasında bir şeyleri, e, işte halledelim diyor. Ne demek istiyor, bana ne söylemek ister diyoruz ya. Ben şu an aslında sana gelmek, seninle aramı düzeltmek istiyorum ama yanlışlar yaptım, hatalar et yaptım. O yüzden de sana dönmeye cesaret edemiyorum. İşte bu yüzden, e, uzakta dur-, uzak duruyorum. İşte bu yüzden hamle yapmıyorum. İşte bu yüzden adımlar atmıyorum. Çünkü seni bir şeylerden koruyorum diyor. Bu kişi sizi bir şeylerden koruduğunu düşünüyor. Bazılarınızın ilişkisinde kendisinden koruyor olabilir. İhanet yapan birisi ise. Bazılarınızın ilişkisinde işte ilişkiye dahil olmaya çalışan başkaları varsa onlardan koruyor olabilir. Kendisinden koruyor olabilir. Sizi koruduğunu düşünüyor. O yüzden her şeyi yerle bir etmiş. Diyor ki ben çok güzel giden bir ilişkiyi mahvettim. Çok güzel giden bir şeyi mahvettim. Bunun da çok farkındayım diyor. Ama yakın gelecekte neler olacak dediğimiz noktada şimdi güzel kartlarla olumsuz kartlar birbirine girmiş bir durumda ama sonuç olarak da kader çarkı geldi. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Diyor ki ben her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Çok güzel bir şeyi yakalamışken, çok güzel bir aşkı, ilişkiyi yakalamışken her şeyi berbat ettim. Ama ben bunu düzelteceğim diyor. Çok güzel başarı. Yıkılan kulenin yanında başarı. Diyor ki ben her şeyi elime yüzüme bulaştırdım, bulaştırdım, her şeyi mahvettim. Ama nasıl bozduysam öyle düzelteceğim. Her şeyi toparlayacağım. Sadece şu anda bir kaos var. Şu anda benim hayatımda bir kaos var diyor. E, hayatım karışık diyor. Her şey karma karışık. Neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Neyi nasıl yapsam, ne zaman yapsam, bunlarla ilgili kafamın karışık olduğu bir dönemdeyim. Kendi hayatında da kaos var zaten. E, diyor ki şu anda diyor ben zamana bırakmak zorundayım. Çünkü bir kaosun ortasındayım. Ama sana olan aşkımla, tamamıyla büyük bir aşk enerjisi görünüyor burada sizin de görmüş olduğunuz gibi. Bu kişi size aşık sevgili arkadaşlarım. Yani siz ona karşı nasıl bu aşk enerjisini hissediyorsanız onun da size karşı hissetmiş olduğu duygunun bir aşk enerjisi olduğu görünüyor. Ama diyor ki biraz diyor kaosun içerisindeyim. Onları benim bir halletmem lazım. Fakat ne olursa olsun senin beni yargılayacağını biliyorum. Senin beni anlamayacağını biliyorum. İşte burada bir ihanet varsa ya da yalan varsa senin beni yargılayacağını, beni anlamayacağını biliyorum. Ama ne olursa olsun sana olan aşkımla Tekrar ben sana geri döneceğim. Sadece şu kaos enerjisinin geçmesini istiyorum. Her şeye rağmen kim beni yargılarsa yargılasın ben sana geri döneceğim. Çünkü yaşadığımız ilişki kadersel bir ilişki diyor. Bizim seninle yaşadığımız ilişki kadersel bir ilişki. Kim ne derse desin, biz ne yaşarsak yaşayalım. Tamam, hata yapmış olabilirim. Yaptığım hatayla zaten seni ne kadar çok sevdiğimi, sana ne kadar aslında bağlı olduğumu ben yeni yeni anladım. Yaşamış olduğumuz bu olay, olumsuz olaylar, olumsuz durumlar aslında bakarsan benim sana karşı ne hissettiğimi ve yaşadığımız ilişkinin kadersel bir ilişki olduğunu ben senden kopamadığımı, kopamadığım noktada anladım diyor. O yüzden de biz tekrar bir araya geleceğiz. Yaşadığımız ilişki nasıl kaderselse şu anda yaşadığımız olumsuzluklar da kadersel. Bizi daha iyiye götürmek için, bizi bu ilişkide daha mutluluğa götürmek için geçtiğimiz yollar bunlar. Biz bunların hepsinin üstesinden geleceğiz. Aşkımız kazanacak diyor. Çok net söyleyeyim size sevgili arkadaşlarım. Partneriniz size bunları söylüyor. Şimdi birazdan konuşturma kartlarından da yardım alacağız. Karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi diye onlara da soracağız ama öncesinde melek mesajlar alalım, işaret mesajlar alalım. En sonunda da dediğim gibi karşımda olsa bana ne söylemek isterdi diye soracağız partnere. Şimdi Ee, şimdi bunlar kolektif açılımlar sevgili arkadaşlarım. Hepinize birebir uyacak diye bir şey yok ama e, ben de bu kolektifin içinde miyim, çoğunluğun içinde miyim, değil miyim merak ediyorsanız, kişisel danışmanlık almak isterseniz, daha net şeyler duymak istiyorum. Gerçekten bu bir ihanet mi yoksa başka bir durum mu var? İşte gelecekse ne zaman gelecek, zaman süre istiyorum diyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. yirmi dört saat içerisinde açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. İyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesareti olanlar bana kişisel danışmanlık için gelsinler. Çünkü asla Pollyanna hikayeleri anlatmam. Ne görüyorsam onu söylerim. İyi ise o, kötüyse o. Sonrasında üzülmek, kırılmak, darılmak sizin bileceğiniz iş. Benim niyetim, benim görevim kimseyi mutlu etmek değil. Evrenin bir mesajı varsa onu almaya geliyorsunuz. Olumluysa olumlu mesaj alırsınız. Olumsuzsa da o an için olumsuzdur o mesaj ama aslında bakarsanız o anda üzülürsünüz ama sizin için çok faydalıdır onu bilmek. O yüzden de kartlar size o mesajı veriyordur. Ben de o yüzden dolayı üzüleceğinizi de bilsem, olumsuz bir şey görüyorsam onu söylüyorum, bilginiz olsun. Şimdi kolektife devam edelim. Melek mesajları alalım birer tane. Şimdi bunlardan bir tanesini seçmenizi istiyorum sizden. Meleklerden bir mesaj seçin sevgili arkadaşlarım. İstediğinizi seçebilirsiniz.
Evet. Hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Tutku. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. Aranızda tutku enerjisi de var. İkiyi seçenler için bakıyoruz hemen. Parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Bu ilişkiyle alakalı belki aklında bir şeyler vardır. Senin de yapman gereken şeyler varsa fikrin ilahi olarak destekleniyor. Parlak fikir. Üçü seçenler için apaçık niyetler. Ne istediğinden emin ol ve sarsılmaz bir inançla ona odaklan. Gerçekten ne istediğinden emin ol ve sarsılmaz bir inançla ona odaklan. Şimdi işaret mesajları alalım. Bir tanesini seçelim lütfen. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Bakalım bir seçenler için işaret mesajları bize ne söyleyecek? Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma ve akışta kal. İkiyi seçenler için. Çiçekler ve armağanlar çok güzel. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Üçü seçenler için. Hilebaz, dikkat edelim. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Şöyle bir etrafına bak, gerçekten de var mı böyle birisi etrafında, dikkat et. Şimdi karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Bir de bu kartlarla bize bir şöyle bir, bir şeyler anlat bakalım. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin?
Seçelim lütfen bir tanesini. Evet, bakalım bir seçenlerin partnerinden hangi mesajlar geldi? Aklım ve kalbim her zaman sana geri dönüyor. Hayatımda hala bir şeyler eksik ve o eksiğin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. Mesajların kafamda dönüp duruyor dedi. İkiyi seçenler için bakıyoruz. Kalbim hala sana atıyor. Sana hazır değildim. Hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var dedi. Üçü seçenler için yanına gelsem beni reddeder misin? Ha, seni hala hissedebiliyorum. Ve sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı dedi sevgili arkadaşlarım. Kolektif enerji çok güzel. Şimdi dediğim gibi açılımı sonuna kadar izleyen, dinleyen sevgili arkadaşlarım için birer tane de kolektife kart seçeceğiz. Hepimize yani bu mesajlar hepimize gelsin. Hepimize gelsin bu mesaj. Nefes. Eski kalıplarını serbest bırakmak ve enerjini harekete geçirmek için birkaç kere derin nefes al ve yavaşça ver. Biraz böyle nefes alın sevgili arkadaşlarım. Güzel bir enerjimizi şöyle bir temizleyelim. Bir tane de işaret mesajı alalım. Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Zamanla her şey yoluna girecek. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji bu şekildeydi. Dediğim gibi sizler de bu kolektifin içerisinde olup olmadığınızı merak ediyorsanız, daha detaylı bilgi almak istiyorsanız, sadece benim hikayeme bakın, benim partnerimle aramdaki duruma bakın diyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. yirmi dört saat içerisinde açılımınızı gönderiyorum sevgili arkadaşlarım. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle konuşmak isteyen herkesi bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.